Düşler vardır satılmaz, derinden anlatılmaz, yüreklerden silinmez. Bazen de vazgeçilmez. Kapat gözlerini hep düşün. İpekten bir deniz, pamuktan bir gökyüzü, iki tomurcuk yüreğimizde. Düşler vardır satılmaz, derinden anlatılmaz, yüreklerden silinmez. Bazen de vazgeçilmez. Evet sevgili arkadaşlar, yeniden bir şarkıyla Fikret Kızılok bildiniz mi? Hey. Bu coğrafyalardan ne müzisyenler geçti Anadolu'nun bağrından kopup kopup. Dinleyin bunları oğlum. Arabam dinleme la. Arabam Datça. Hı, a, hı. Ya arkadaş ya bu, bu, bu parçalar var ya. Direkt böyle cezaevlerinde dinleteceğin herkes suçunu itiraf eder bak. Hı? Arabam Datça. Ha, bir tane daha vardı, neydi o? Dur bakayım. Ne diyordu? Ha, ara, bir ara okulda böyle dershanede şeydim ya ben. <clears throat> De- devamlı bu geliyordu. Arabam, arabam Datça. Allah Allah, bu nasıl bir, nasıl olabilir ya bu? Neyse. Neyse, sinirlerimizi bozmayalım. Arkadaşlar neydi bizim şeylerimiz, hatırlatmalarımız? Bir, öncelikle ne yapıyorduk? Abone olalım lütfen. Aboneyim, abone biletlerim cebimde, bizim milli marşımız. Para değil, değil. Abonelik bedava bedava. Onun dışında ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk bilmiyorum, ne yapıyorduk? Beğenilerimizi lütfen az beğeniler. Bana korkak alıştırma yapıştır hacı. YouTube'da bizi yukarılara çıkarsın. Bir de şu şeyleri, bildirim zillerini açınız ki video göndereceğim dedim size her gün. Üç tane söz verdim. Üç tane, üç tane her gün. Bundan sonra tarih bende full çıkartacağız hacı Allah'ın izniyle, anladın? Bir de arkadaşlar videolara bodozlama girmiyoruz. Neydi? Oynatma listelerinde. Çünkü oynatma listeleri düzgün bir şekilde birinci ünite, ikinci ünite, üçüncü ünite diye ayırdım. A Y T'si, T Y T'si, M S Ü'sü, K P S S'si hepsi orada var. Tarihi bütün alanlar, bütün alanlar bende bitirsin. Hatta otuzluk şeyler hazırladım, sorular hazır, çekimi kaldı. Onları herkese artık, yani herkes çözebilir. Tarihte bir şey fark etmez, unutmayın. Sevgili arkadaşlar, tamam çok konuştum la, şapkalı geç dediğinizi duydum, geçiyorum. Osmanlı Devleti'nin teşkilat yapılanması, kültür ve medeniyetten bahsediyoruz. Bir sürü kavram bilmek zorundasınız, unutmayın. Şimdi bak gibi kişi ve kurumların ortak özelliği sorulmuş ya.
Kadı, Divan-ı Hümayun, Beylerbeyi, Sancakbeyi, doğru mu? Arkadaşlar bir kere Osmanlı Devleti'nin hukuk gücünü burada temsil eden kim? Kim la burada? Bak kadı şer'i hukukları uygular, doğru mu? Şer'i hukuku. Divan-ı Hümayun büyük davalara bakar. Bu da bir yargı organı. Biz ne demiştik Divan-ı Hümayun için la? Yasama, yürütme, yargı, yasama, yürütme, yargı. Bu şekliyle Danıştay, Yargıtay. Bir de neye? Bundan önceki sorularda çözmüştük hatırlayın. Anayasa Mahkemesi'ne benzer. O zaman bak şunlar çıktı. Beylerbeyin, Sancakbeyin var mı la hukuki bir şeyi? De, yok geç. Sivil bürokrat kimliğe baba baba baba. Sivil mi Beylerbeyi ile Sancakbeyi? Arkadaşlar Seyfiye sınıfı bunlar. Seyf ne demek la? Kılıç. Elinde kılıç varsa askeriyedir. O zaman bu ikisi işi bitirdi. Peki arkadaşlar devşirme kökenli kişiler ve kişilerden oluşması diyor ya. Kadı devşirme kökenli olur mu la? He? İlmiye sınıfı. Aa, yani kökeni Hristiyan olur mu? Divan-ı Hümayun'da var. E, yöneticiler Enderun'dan yetişti ya. Hatırla. Arkadaşlar Beylerbeyi, Sancakbeyi bunların çoğu nedir? Devşirme kökenlidir ama kadı burada işi bozar. O zaman ortak özelliği bu da olamaz. Dördünün de ortak özelliğini arıyoruz. Peki Seyfiye sınıfını temsil eden burada hangilerla? Beylerbeyi, Sancakbeyi, doğru mu? Kadı da ilmiye ya da ulema sınıfını temsil eder. Divan-ı Hümayun'da bir sürü var. Seyfiye var, ilmiye var, Şeyhülislamlar, Kazaskerler, doğru mu? Arkadaşlar üç sınıftan bahsetmiştik. Seyfiye, ilmiye, kalemiye. Anladın mı? Eli kalem tutanlar, defterdar, nişancı, yapıştır. Nedir? Kalemiye. Peki eli kılıç tutanlar Sancakbeyi, Beylerbeyi, Sadrazam, he? Kaptanı deryası, he? Yeniçeri ağası, bunlar nedir? Seyfiye. Peki şey neydi? Ee, söyle, kalemiye dedik, ilmiye. Hekimler, kadılar, müderrisler. Medrese öğretmeniydi ya. Peki şey hmm, söyle Şeyhülislam, Kazasker, başlangıçta Kazasker daha sonra Şeyhülislam öne çıkıyordu ya. Sevgili arkadaşlar bunun hepsinde halkın şikayetlerini dinleme görevi vardır. Yani bunlar halk direkt arz edebilir bunlara. Yani dördünün de ortak özelliği D'dir. Anladın mı? Osmanlı Devleti kuruluşlarında beyliğin teşkilatlanmasına hükümdarlık, hükümdarlara danışmanlık yapmada ve beyliğin sosyal hayatının düzenlenmesinde sevgili arkadaşlar Rumeli'ye geçtiğimde size yayında sormuştum. İlk ne olarak neler kuruldu orada? Tekke ve zaviyeler girdi. Hacı Hüsrev. Onlar ne yaptı? Yavaş yavaş buna şenlendirme denir. Bayındırlık işleri, anladın mı? Tekkelerini, zaviyelerini koy, kurdular. Anladın mı? Sosyal hayatta. O zaman bizi nereye götürüyor? Dursun Fakihler falan. Şeyh Edebaliler seni nereye götürüyor abi? İlk başta fikri, aklı kimden aldı bizimkiler? Yeniçeri ileri gelenlerden olur mu la? Daha birinci Murat zamanında temeller atılacak, doğru mu? Sivil bürokratlar. E tabi var. <clears throat> Ama bunlara Yani mesela Çandarlı ailesinin elinde kılıç var. Sadrazam deyince aklınıza Seyfiye sınıfı gelmiyor mu? Askeriyedir o da. Dirlik sahipleri falan abi zaman içerisinde kurulacak şeyler. Devşirme kadrolar gidip de devşirmeye mi danışacak ülkeyi nasıl yöneteyim diye. Ha, Enderun'dan çıkanlar ki Müslüman olması şart olur ama arkadaşlar ilk başta kuruluş döneminde beylikten devlete geçiş aşamasında Dursun, Fakih, fakihler dedim, Şeyh Edebaliler yani <coughs> tekke ve zaviyeler dedik, hepsi din bilginlerine götürdü beni. Geç. Memati öğretmen. Bak artık Kurtlar Vadisi'ne girdik biliyor musun? Cıngırı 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 cıngırı. Kurtlar Vadisi'nin çok meşhur olduğu zaman İzmir'de çalışıyorum. Sınıfa beş tane Memati, dört tane Polat, üç tane Abdülhey giriyordu biliyor musun? Böyle giriyorlardı hoca. Geç mi kaldık diye. Falan nasıl etkiliyordu. Memati öğretmen ne demiş la? Osmanlı sosyal ve ekonomik dengede herhangi bir bozulma ve değişim olduğu zaman olaya müdahale edilerek ekonomisinin eski dengesine dönmesine çalışılmış, üretim, iş gücü ve sermaye devamlı kontrol edilerek denge kurulmaya çalışılmış. E bak burada anahtar kelimeniz nedir biliyor musun? Denge, denge. Denge kurulması. Şimdi arkadaşlar bakın burada merkantalizm diyor ya. Merkantalizm nedir la? Avrupa'da ortaya çıkan, Osmanlı'da görülmedi. Ne kadar altına, gümüşe yani değerli madene e, sahipsen o kadar zengin ve güçlü bir devletsindir. Mantık nedir abi? Bol bol altın ve gümüş almaktır. Kasaya bunları atmaktır. Peki iaşecilik arkadaşlar, bol miktarda piyasada ucuz ve kaliteli ürün bırak, bulunacak demektir. Peki fiskalizm nedir biliyor musunuz mu? Hazineyi en böyle ne diyelim tavan yaptırmak, hazineyi doldurup taşırmak. Bu anlamıyla sizce hangi Osmanlı hükümdarı fiskalizmi gerçekleştirmiştir? Hatta bunu soru olarak sorulan neydi? Neydi abi? Hatırla. Bundan sonra bu hazine-i hümayun benim mührümle mühürlensin. Beni geçen olursa onların mührüyle mühürlenebilir. Yavuz Sultan Selim Mısır Seferi. Hatırla. Fiskalizm neymiş? Hazineyi tavan yapacaksın abi. Etimar kaç kere anlattık abi. Sen askerdin, seni köye gönderiyordum. Köylüyü çalıştırıyorsun, onu denetliyorsun. Köylü vergiyi sana veriyor, bana vermiyor. Bak ben devlet olarak bana gelmiyor. Ama ben devlet olarak senden ne istiyordum tımarlı sipahiden? Bana bir adet cebelü besle, yani asker besle. Böylelikle hazinemden para çıkmadan düzenli, disiplinli savaşa her an hazır bir orduyu beslemiş olmuyor muydum? Tımar sistemi. Bir zahmet oraya gitmişken güvenliği de sağla. Köylerde güvenliği de sağlıyorum. Merkezi otoritenin köye kadar taşıyordum tımar sisteminin üç temel özelliği. Sevgili arkadaşlar burada nedir biliyor musunuz? Dengeyi gördüğün anda yapıştır. Denge korunmaya çalışır. Gelenekçilik. Bak sosyal ve ekonomik dengede herhangi bir o zaman değişim olduğu zaman olaya müdahale ediyor. Mesela narhı getiriyor. Narh. Duydun mu? Narh nedir? Narh yaparsın. Ne demek bu? Bir şeyin, ürünün fiyatını sabitlemek. Ne diyor mesela? Akma diyor, şu kadar paranın üzerinde satamazsın. Aa, sana narh getirdim. Geç.
Kanuni döneminin en önemli Şeyhülislam'ı. Ha, o Hoca Çelebi, dikkat edin bu unvanla bilinen. Belki dizilerden çıkartırsınız la bunu. Şeyhülislam olmasıyla bu kurumu diğer ilmi kurumların üstüne çıkartan ve Şeyhülislamlık bak bununla kazaskerlikten ayrılır, ön plana çıkar. Kaçıncı yüzyıl? on altıncı yüzyıl Kanuni zamanı. Fetvalarıyla ünlü. Bazıları çok kızar bu fetvalara. Neyse girmeyelim. Ünlü fıkıh ve tefsir bilgimi, bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yaptınız mı? Bu arada nasıl çözüyor soruları durduruyor musunuz değil mi? Durdurup yapıştırın. Sonra ben açıklayayım. Sevgili arkadaşlar Ali Kuşçu olmaz. Ali Kuşçu Uluğ Bey Rasathanesi Orta Asya'da Semerkant'ta. Doğru mu? Ve e, mesela Uluğ Bey'in Zici diye bir eseri vardır. Onu tamamlayan kişidir. Fatih Ali Kuşçu'yu ne yapmıştı? İstanbul'un fethinden sonra gel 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 gel. Gel sağ yap gel, sol yap gel. İstanbul'a çağırdı. Sahn-ı Seman Medresesi'nin matematik öğretmeni oldu. İki sene falan İstanbul'da kaldı burada. Matematik dersleri verdi. Matrakçı nasıl olmaz? Geometri, matematik ve tarih alanında bir de minyatürleri çok önemlidir. Tuhfetül Guzat adlı eserini unutmayın arkadaşlar. Aslında doğuş sanatlarıyla ilgili. Biliyor musun matrak nedir? Burada Muhteşem Yüzyıl'ı izleyenler hemen yapar bu soruyu aslında. Elin hani şöyle tohmak gibi bir şey alıyorsun da kafaya kafaya indiriyorsun. O sana çarpıyor, sen ona çakıyorsun. He? Matrak. İşte matrakçı nasıl? Bir de minyatürleriyle o Tuhfetül Guzat'ta arkadaşlar ne minyatürler yapmış adamlar. Peki Akşemseddin kimdi? Fatih'in hocası, tıp, astronomi, biyoloji, matematik bu konuda yardırmış bir kişi. Kitabı tıp. bir, iki, üç tıp kitabı tıp. Eserine dikkat edin. Mikroplarla ilgili bilgiler veriyor. Akşemseddin aynı zamanda Maddetül Hayat diye bir kitap var. Mikrobiyolojinin kurucusu falan kabul edilir biliyor musunuz? Mikroplarla uğraşmış oğlum bizimkiler. Peki Molla Fenari kimdir? Ben de bilmiyorum kimdir. Arkadaşlar bak. İlk Şeyhülislam Osmanlı Devleti'nin tefsir, fıkıh bunları biliyorum. Mantık, kelam, medreseleri düzenliyor ve Bursa'yı ilim merkezi haline getiren kişidir. Afiyet olsun. Molla Fenari. Burada doğru yanıt ne kaldı lan? Kanuni döneminin arkadaşlar en önemli söyle hükümdarı. Burada niye, niye açıldı lan? Nedir? Ebu Suud Efendi'dir. Arkadaşlar Ebu Suud Efendi yani fetvalarıyla ünlü ya o dönemde. Heh. Ve aynı zamanda nedir abi? Ee, Ebu Suud Efendi Hoca Çelebi lakabıyla tanınıyor. Doğru mu? Ve e, Kanuni'nin o şey var ya, Kanunname-i Ali Osman ilki Fatih'tir. Örfi hukukun yazılı hale getirilmesi. Bunun daha genişletilmiş hali Kanuni'ye niye kanun dediler? Kanunname-i Ali Osman. Doğru mu? Kanuni meşhur. Orada çok parmağı vardır. Dur la yanlış yaptık. Ebu Suud Efendi diye şunun altını çizelim. Yani bir de Divanname ve Zafername'nin yazarıdır. Burada vermedim eserleri. Hoca Çelebi Kanun'un en önemli Şeyhülislam. O zaman Şeyhülislamlık makamı kazaskerlikten ayrılıp daha önemli konuma gelmesinde Ebu Suud Efendi çok önemli rol oynamış. Osmanlı Devleti'nde padişahın onayından geçen hukuki kurallar. Hah bak size şimdi üç tane soru soruyor. ÖSYM bunları pek seviyor biliyor musunuz mu?
Ya öncüllü soru ya da böyle nokta nokta. Mevcut kuralları hatırlatmak için mahalli idari reislere gönderirse pıtı pıtı pıtı, özel bir meseleye ait olursa pıtı pıtı adını almıştır. Sevgili arkadaşlar, bir kere kanunname yönetimde ihtiyaçları gidermek için padişahın aslında fermanları ya da beratları. Doğru mu? O zaman buraya kanunname getireceğiz. Evet, mevcut kuralları hatırlatmak için bütün mahalli idari reislerine gönderilirse bu adaletname. Adaletname devlet otoritesini temsil edenlerin halka kötü davranmasını önlemek için çıkartılmışlardır. Yani e, padişah tarafından çıkartılır. Bak amanname ile çok karıştırılır. Amanname gayrimüslimlerin neydir? Can, mal, namus güvencesini sağlayan belgeler. Anladın? Mesela <coughs> Fatih İstanbul'u fethetti ya. Ondan sonra gayrimüslimler topluyor. Gelin bakayım lan size bir şey diyeceğim diyor Bayezid'de. Bundan sonra diyor bütün can, mal, namus güvenceniz bendedir. İşte o amanname. Adaletname ne? Yönetici bir şeyler yapıyor orada. Halka zulüm yapıyor. Oo, fırlatıyor abi. Böyle böyle yaparsan senin canına okurum Hacı Hüsrev diyor. Peki arkadaşlar özel bir meseleye ait olursa bunun ismi ne oluyor biliyor musunuz? Hüküm, hüküm. Yani kanunname, adaletname, hüküm, bunları getirirsek işi bitiririz. Burada bilemeyeceğiniz şeyler mesela telhis. Telhis ne biliyor musunuz? Divanda mühimme kararları çıkıyor. Divanda karar çıktı. Padişah oturup hepsini mi şimdi şey yapacak abi, okuyacak. Ne yapıyor sadrazam? Getir getir. Şöyle bir kısa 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 bunlar bunlar oldu diyor. Hadi neysin hünkârım albayım deyip özet veriyor. Telhis divan kararlarının özeti. Padişah sunuluyor. Peki amannameyi söyledim biraz önce. Neydi? Gayrimüslimlere aman verme. Berat arkadaşlar nedir? Görevlendirme belgesi. Bir şeyi birini tayin ediyor bir yere. Peki hükümü söyledik. Neydi? Özel bir meseleye ait olduğu zaman hüküm oluyordu. Telhis söyledik. Adaletname burada başka gerek yok. O zaman arkadaşlar doğru yanıtımız ne oldu? Önce kanunnameyi getir, sonra adaletnameyi, sonra da hükmü getir. Peki beş, altı. Osmanlı Devleti'nde tımar topraklarında suç işleyen kişilerden alınan vergi. Tımar sisteminde eğer suç işlersen kafa vururlar zopayla zopayla. Böyle ya hepsini kontrol etmiş. Kaçkun ne biliyor musunuz? Sahipsiz hayvanları devlet buldu ya abi. Gider. Niye şey yapıyorsun la der. Önce bir azarlar koyuluyor. Oğlum balına sahip çıksan, çıksana la koyunları tepede buldum der. Ver bakayım para verirler. Vergi. Yani sahipsiz hayvanları devlet bulduğu anda bunu ne yapar? Bu vergiyi tahsil eder. Arusane. Ana arkadaşlar ya ne vergiler çıkartmışlar. Kız evleniyor. Daha zulmü bitmiyor ya la. Evlendikten sonra da gerçi zulüm bitiyor mu? Bence yeni başlıyor da. Arushanede ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Arushanede. Gelin evleniyor ya işte gelin ev, evlendi ya. Evlenenden alınıyor. Gelin vergisi. Ne kadar güzel vergi değil mi? Ağıl dediğiniz nedir? Arkadaşlar hayvan değil mi? Hayvan sürülerinin barınakları yok mu? E işte onlardan alınır. Baç vergisi pazar vergisidir. Pazarlardan, çarşı ve pazardan alınır. Burada arkadaşlar bir cürüm mü işledin sen? Hacı bak anlamıyorsan nedir?
Cümle içinde kullan diyordu ya. Cem Yılmaz hatırlıyor musun? Kondansatör. Madem kondansatörü anlamıyorsun evladım, cümle içinde kullan. O ne yapıyordu çocuk da? Ben kondansatör gördüm. Çok anladım esnaftan. Babamın kondansatörü var. Baba gelirken bana kondansatör aldı. Yani tövbe estağfurullah. Cürüm cürüm anlamıyorsan onun içinde cümle içinde kullan. Osmanlı Devleti'nde devleti ebed müddet. Nedir? Aslında kelimeden çıkartırsınız arkadaşlar. Ne? Yani bak, halkın adaletli yönetilmesi, nizamı alem gelmesi. Bunda daha çok bununla ilgilidir. Doğru mu? Ülkede birlik ve beraberliğin sağlanması. Daha böyle ne diyelim Osmanlıcılık, sosyal devlet. Anladın? Birlik ve beraberliğin, ayrım yapmamak, millet neydi? Anlayışı, istimalet, bunlarla ilgili politikalar. Ama burada kelime anlamı zaten açık. Yani ebediyete kadar yaşanılacak devlet. Yani devletin sonsuza kadar yaşatılması. Doğru mu? O zaman doğrudan ilgili olan budur. Bu arada bir yanlış şey işaretlemedik değil mi şurada? Ha, bir bakayım da. Heh. Olumsuz bir soru eki olup da sonra olumlu bir şekilde işaretlemeyelim. Yalnız ikidir doğrudan bununla ilgili. Geç. on sekizinci yüzyıl Osmanlı sanatına Batı etkisinin girdiği, başka bir deyişle batılılaşmanın başladığı dönemdir. on sekizinci yüzyıl neyle başlıyordu la? Paşarofça Antlaşması'nı bildin. Pasarofça Antlaşması'nın özelliği neydi bin yedi yüz on sekiz? Osmanlı Devleti Batı'nın bilim ve teknikteki üstünlüğünü kabul etti hacı. Ondan sonra zaten neye girdiydi? Lale Devri. Anladın? Peki bu Lale Devri batılılaşmanın başladığı dönem, doğru mu? Aşağıdaki hangisi bu eserlere örnek gösterilemez? Hadi bakalım arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bak bir kere Nuri Osmaniye Camisi var ya, direkt master degree, ilk bak ilk barok eserdir. bin yedi yüz elli beşte tamamlanmıştır. Barok ve Rokoko'yu gördüğün zaman orta çağın neydir abi? Söyle. Mimari üslupları. Nuri Osmaniye Camisi o zaman barok, yani ilk batı tarzında yapılan camimiz mi? Bir dönüm noktasını. Bak ilk eser demiyorum, dikkat edin. İlk eser dersem ben ta Lale Devri'ndeki üçüncü Ahmet Çeşmesi'ne giderim. birinci Sadabat Kasrı'na giderim. Bu ilk cami batı tarzında. Peki birinci Sadabat Kasrı diyor ya abi. Sadabat Kasrı'nda örnek verin. Günümüze ulaşamadı ya la. Toplam üç tane yapıldı bu kasırdan, biliyor musunuz? Birincisini bu Patrona Halil var ya darumar etti. Lale Devri zaten Patrona Halil isyanıyla bittiğini biliyoruz ve Patrona Halil bu görkeme, bu lükse, şatafata direkt ne yaptı? Tepki gösterdi ve kasrı yerle bir ettiler. Bu günümüze ulaşamadı ama yapıldığını kroniklerden net bir şekilde biliyoruz. O zaman bu da Avrupa'yı tarzda. Peki Laleli Camii arkadaşlar bin yedi yüz altmış altmış üç yıllarında yapıldı. üçüncü Mustafa zamanında barok tarzı. Yine batılılaşmaya örnek midir abi? Batı üslubu. üçüncü Ahmet Çeşmesi zaten biraz önce verdim örneğini. Neydi üçüncü Ahmet? Rokoko tarzı bin yedi yüz yirmi sekizde tamamlanıyor. Lale Devri'nin, değil mi? Hala günümüze ha, günümüze geldi bu. Eski Bizans e, çeşmesiymiş biliyor musunuz? Onun üzerine şey yapmışlar bizimkiler, çökmüşler. Peki arkadaşlar burada Mostar Köprüsü olmaz. Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından yapıldı. En son şu Sırplar var ya, anlatacağım arkadaşlar küreselleşme de size. Orada bir Bosna Savaşı oluyor. Mostar Köprüsü bizim hani Müslümanların simgesi ya abi. Onu roket atarla indirdi ya la şarapsızlar, he, Sırplar Bosna Hersek'te. Ondan sonra ne oldu hacı? Ondan sonra tamir edildi ama. Ee, peki iki bin beşte UNESCO Dünya Miras Listesi'nde arkadaşlar bu klasik dönemdir. Batı tarzı yok bunda Mostar Köprüsü'nde. Geç. Osmanlı Devleti'nin klasik döneminde toprağın köylüler tarafından kullanılması ya da bir kişiden başka bir kişiye devredilmesi. Bak dikkat edin, toprağın köylüler tarafından kullanılması ya da bir kişi. Ben aslında bunun cevabını verdim size. Nedir? Devletin koyduğu kuralları uygulayacak kişiyi arıyoruz. Ben seni gönderdim köye. Selamun aleyküm aleyküm selam diye köylüyle tanıştın mı? Köylü sana ne dediydi? Niye geldin la buraya? Niye geldin la buraya? Torpaklar için. Torpakları ver. Bu iş burada bitsin. Truva'yı izlediniz mi? Çorumca versiyonu. Benim memleket Çorum. Çorumca versiyonu çok biraz küfürlüdür ama. Arkadaşlar <coughs> bu kuralları uygulayan kişiyi soruyoruz ya. Geldin sen köylü. Selamun aleyküm aleyküm selam. Bahane getirdin la diyor köylü. Sana diyor tarım aleti getirdim. Sen ne yapacaksın diyorsun sen de köylüye. O da diyor ki senin ağalını evini yaptım. İyi tamam diyor. Yalnız var ya diyorsun sen köylüye. Birader bundan sonra vergiyi bana verecekmişim. Bu sistem hangisi? Bundan sonraki bu toprakların işleyişi konusunda da yetkili kişi budur. Arkadaşlar kadı olmaz. Kadı neydi? Şer'i hukuk kurallarını uygulayan söyle yargıç. Peki mültezim? İltizam sistemi tımarın bozulmuş haliydi. Neydi iltizam abi? Bir bölgenin vergi toplama hakkını satışa çıkartmak. Oradan ihaleye giren zenginler en son birisinde kalıyor. Devletin nakit ihtiyacı olduğu için iltizam. Tımar bozuluyor. İltizam. Tımardan para kazanabiliyor mu? Yok. İltizamdan en azından üç yıl boyunca nakit girdisi sağlıyor. Sevgili arkadaşlar işte oradan vergiyi toplayan herife mültezim denir. Bununla alakası yok o zaman yukarıdakine. Peki emir-i dat. Arkadaşlar örfi hukukun başındaki kişi. Osmanlı'da iki ana hukuk vardı biliyorsun. Şer'i hukuk, örfi hukuk. Örfi hukukun başında da emir-i dat. Kadının başında kadıül kudat. Unutma. Sekban arkadaşlar bakın bunun üzerinde de çok durulur. Sekban ne biliyor musun? Tabi birinci Murat zamanında köpek yetiştiricisi ya da bakıcısı. Ama zaman içerisinde anlamlar değişiyor dedim ya. Mesela eskiden okuz ne demekmiş? Okuz deyince güçlü, kuvvetli yani bir iltifatmış biliyor musunuz? Ya Osmanlı'da Öküz Mehmet Paşa diye bir herif var oğlum. Yani düşünsene iltifat ediyorsun. Bugün çok öküz görünüyorsun. O senin öküzlüğün. Abi senden öküz olmayayım. Anladın mı? İltifat. Oğlum Selçuklu'da Saadettin Köpek diye bir herif var. Bak anlamlar değişiyor zamanla kelimelerin.
Koskoca sen sadrazama gidip de bir kuçu kuçu bey bir istirhamım vardı senden diyebilir mi? O zamanlarda da devlete bağlı sadık manasında kullanılıyormuş. Kelimeler değişiyor. Sekbanın da arkadaşlar ileride biz Sancak Bey'i, Beylerbeyi, oranın eşrafı, tımar sistemi çöktükçe kendilerini güvende hissetmiyorlar ya. Bunlara, sekbanlara paraları bastırıyorlar, paralı asker yapıyorlar kendilerine. Hatta ikinci Mahmut bunlardan oluşan bir ordu kuracak taşra teşkilatını örgütlemek için, çünkü Yeniçeri Ocağı'nı gümletti. Anladın? Peki <coughs> sevgili arkadaşlar, burada doğru yanıt tabii ki sipahi ya da tımarlı sipahidir. Anladın? Bütün bak bu kullanılması ya da bir kişiden başka bir kişiye devredilmesi bunun yetkisi altında. Orhan Bey döneminden günümüze kalan vakfiye, dikkat edin. Neyle? Hayır kurumları, mülkname kişiye ait nedir? Kişiye ait topraklar abi. Peki ya da işte mal mülk. Peki durumlardan hangilerinin göstergesidir? Gelişmiş bir bürokrasi için ne gerekiyor abi? Bize burada defterdar, nişancı, vezirler, vezir azamlar bunlardan bahsetmesi lazım ki bir hiyerarşi olsun devlet yönetiminde. Yeni ne diyelim kişiler atanmış. Onunla ilgili bir şey çıkartamazsın. Peki eğer mülkname varsa kesinlikle özel mülkiyet yaygınlaşmış. Baksana mülkname. Bir de arkadaşlar vakfiye varsa vakıf. La vakıfla hayır kurumları. Bunlar ne yapar biliyor musun? Kervansaraylar. Bunlar finanse eder. İmarethane aşevleri var ya. Bunlar finans, yani yoksullara yemek veriyorsun. Bunlar finanse eder. Ne bileyim medrese, bunlar finanse eder. Çeşmem yapılacak. Bunlar finanse eder. Sosyal hayatı ne yapar? Örgütlerler. O zaman burada doğru yanıtımız ne la? Bir dakika, hangilerinin göstergesidir? Gelişmiş bir bürokrasi değil. Aha, bunun cevabı nerede? Devletin hayır kurumlarına verdiği özel mülkiyetin yaygınlaştığı. Ha bir dakika dur. Yanlış yaptık abi. Yanlış yaptık. Özel mülkiyetin yaygınlaştığı diyormuş. Özel mülkiyetin varlığı deseydi alırdık. Niye? Yaygınlaşması için mülknamelerin oranını vermesi lazım. Yani günden güne ne yapması gerekiyor? Mülknameler çoğalmıştır. Sadece varlığından bahsettiğine göre yaygınlaştığını çıkartman. Dur dur dur. Yanlış yaptık. Yalnız üçtür. O zaman özel mülkiyetin yaygınlaştığı gitti. Sadece hayır kurumlarına önem verdiği kaldı. Anladın? Özel mülkiyetin varlığı deseydi ki ben öyle okudum. Varlığı deseydi olur. Ama özel mülkiyetin yaygınlaşması için oran vermesi gerekiyor. Atıyorum miri arazi, devlet arazisi ya. Onların oranı azalır, azalırken mülkler işte çoğalmış, mülknameler çoğalmış dese olurdu. O yüzden bunun yanıtı yalnız üçtür. Geç. Osmanlı Devleti'ne mukata arazilerde uygulanan sistem aşağıdakilerden hangisi? Mukatayı gördün mü hacı? Gördün değil mi? Nerede ben görmedim. Hani nerede? Mukata iltizamın uygulandığı topraklardır. İltizam usulü neydi? Tekrar anlatıyorum. Tımar sisteminde devlet para kazanıyor mu? Coğrafi keşiflerle para ekonomisi gündeme geldi mi abi?
Nakit paraya ihtiyaç var değil mi? Devletin nakit paraya ihtiyacı var. Ne yapıyor? Çorum'un vergi toplama hakkını satışa çıkartıyorum. Zenginler ihaleye giriyor. Kimde kaldıysa ihale. üç taksitle devlete parasını ödüyor. Anladın? Vergi toplama. Bak sakın mülkiyetini almıyor. Sadece vergi toplama hakkını alıyor. üç sene boyunca köylünün tepesine biniyor. O vergiyi çıkartabilmek için neler yapar? Anladın? Arkadaşlar peki üç sene ya. Bunun daha radikali bütün ömür boyu satıyorum Çorum'un vergi toplama hakkını dediğinde yapıştır. O zaman malikane sistem oluyor. Peki sevgili arkadaşlar mukata araziler ne oluyor o zaman? İltizamın uygulandığı topraklara. Tımarın uygulandığı tımar toprakları, iltizamın uygulandığı mukata araziler. Peki bu sistem aşağıdakilerden hangisidir? Açık bir şekilde iltizamdır. Tımarın dedim ya bozulmuş hali geç. Osmanlı Devleti'ne iç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlı imtiyazı bazı eyaletlerde bulunmuştur. Heh, şimdi dikkat. <coughs> Bu da çok karıştırılır. İmtiyazlı eyaletlerden bıdı bıdı devlete sadece asker gönderir. Kim sadece asker gönderir biliyor musunuz? Arkadaşlar torpilli Kırım'dır. En torpillisi desen lan Hazreti Muhammed'in doğduğu yer, kutsal topraklar. Nedir abi? O ne vergi gönderir ne asker gönderir. Orası da Hicaz'dır. Doğru mu? Bunlardan mesela arkadaşlar Hicaz, Kırım, Eflak, Boğdan, Erdel aslında buralar imtiyazlılar. Tamam. Mesela Tunus, Mısır bunlar salyaneli. Şunlara da dikkat edin. Salyaneli yıllıklıdır. Yıllıklı demektir. Salyanesiz yıllıksız demektir. Nasıl karıştırmayacaksın? Salyaneli dediğinde yıllıklı dedi ya. Salyaneli yıllıklı. Salyaneli yıllıklı. Kafaya böyle kazı uzak eyaletler gelsin. Yani iltizam, biraz önceki soru vardı ya, iltizamın uygulandığı yani yıllık peşin vergi gönderen yerler. Tımar daha merkeze yakın. Çünkü tımar çok karışık bir sistem arkadaşlar. Adamı göndereceksin Çorum'da bir şeye, köye bilmem ne. Daha merkeze, İstanbul'a yakın yerler tımar sisteminin uygulandığı yerler. Peki Anadolu, Rumeli salyanesiz mesela. Anladın? Ne demek? Yıllıksız yani tımar sisteminin uygulandığı yerler. Arkadaşlar ama bunların arasında en böyle hiç ne vergi alırsın, peygamberin şehrinden bahsediyoruz, ne asker gönderir Hicaz. Ama sadece asker gönderip bak Kırım gönderiyor ama vergi şöyle bak bazı eyaletlerde bulmuş imtiyazlı devlete sadece asker gönderiyor, vergi göndermiyor. O da Kırım'dır. Sevgili arkadaşlar bir on ikili daha devirdik. Kendinize iyi bakmadan önce yine hatırlatmalarımızı hatırlatma yapmadan yapmıyorsunuz. Hadi niye yapıyorsunuz bunu ya? Yapıştır abi aboneliği. Yapıştır abi beğenileri, beğenileri yapıştır. Kanalımız biraz coşsun, sizden isterim budur arkadaşlar. Herkes dinlesin abi. Gidip de yarım saatte otuz dakikada o iş Osmanlı'yı bitiriyor değil mi heriflerden uzak durun abi. Yapamaz. Ya üzülürsünüz sene sonu geldiğinde. Kendinize iyi davranın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.